Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. 29 Aralık 4 Ocak haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, haftanın ilk günü Ay Koç burcunda ilerlerken siz de bazı maddi konulara zaman ayırabilirsiniz. Bunlar banka işlemleri, kredi konuları, ödenecek faturalar gibi kavramlar olabilir. Oldukça yoğun, hareketli bir günün ardından 30 Aralık'ta öğleden sonra Ay Boğa burcuna geçecek. Sizin için daha olumlu bir pozisyona geçecek. Ay Boğa burcundayken iyimserliğiniz artabilir. Kendinizi daha keyifli hissedebilirsiniz. Seyahat etme isteğiniz artabilir. Yılbaşı günü de Ay Boğa burcunda olacak. Bu yılbaşı döneminde özellikle yakınlarınız veya uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızla, akrabalarınızla iletişim biraz daha yoğunlaşabilir. Onlarla bir araya gelebilirsiniz. Sizi ziyarete gelebilirler veya bir seyahat organizasyonu yapabilirsiniz. Bunun için aslında uygun enerjiler gündemde olacak sevgili Başaklar. 1 Ocak'tan itibaren Ay İkizler Burcu'na geçiyor. Daha çok aile büyükleri ve aileyle ilgili konularında ayın ilk günlerinde gündeminizde olacağını işaret ediyor. Evet, bu hafta Venüs burç değiştirecek. 3 Ocak'ta Venüs Kova burcuna geçecek. 27 Ocak'a kadar Kova burcunda kalacak. Venüs bir şans gezegeni olarak bulunduğu ortamda fırsatlar ortaya çıkarır. Dolayısıyla sizin iş hayatınızda, günlük çalışmalarınızda Venüs 27 Ocak'a kadar bazı destekler yapabilir. Eğer yanınızda çalışacak, size yardımcı olacak kişiler arıyorsanız, bu ev olabilir, ofis olabilir. Venüs burada bazı uygun kişileri karşınıza çıkarabilir. Güzel iş anlaşmaları yapabilirsiniz, iş fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konular daha olumlu olabilir. Giyim, kuşam gibi kendiniz için bazı alışverişler yapmanız, gardırobunuzu yenilemeniz de mümkün Venüs Kova burcunda ilerlerken. Evet, hafta sonuna doğru artık dolunay enerjilerini hissedeceğiz. 5 Ocak'ta Yengeç burcunda güçlü bir dolunay var. Hafta sonu Güneş Plüton'la kavuşuyor, Uranüs'te kare açı yapıyor. Oldukça güçlü ve baskı yaratan enerjiler gündemde olacak. Bu nedenle hafta sonu biraz daha sakin geçirmek doğru olabilir. Çok ani hareketlerde bulunmamak, hızlı kararlar almamak, bu dolunay dönemini daha sakin geçirmek gerekiyor sevgili Başaklar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük yorumlarımızı da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz